Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yine birlikteyiz. Bir videoda daha, bir çekimde daha sizlerle beraberiz. Lütfen kanalımıza abone olun ve yorumlarınızı yapın. Hem yorum yapın hem de beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Trabzonspor 19 yaş altı genç takımı Avrupa'da bir tarih yazdı. Dün de sizlere söyledim. Finali kazansalar da kazanmasalar da bu çocuklar bizim gönlümüzde şampiyondur. Maalesef Barcelona'ya İsviçre'de oynanan final müsabakasında 4-1 mağlup oldular. Ama şöyle, oyunun hakkı 4-1 miydi? Bana göre oyunun hakkı 4-1 değildi. Yani güzel kardeşimiz, genç kalecimiz ilk iki golde inanılmaz büyük hatalar yaptı. Barcelona'nın isim ağırlığı da futbolcular üzerinde bir psikolojik baskı. 2-0 hiç yenmeyecek iki golle 2-0 geriye düştükten sonra da tabii ki gençlerimiz, çocuklarımız biraz dağıldı gibi oldu. Oyun disiplininden koptu daha doğrusu. Fakat netice itibariyle Avrupa'nın 19 yaş altı genç takımları içerisinde en iyi ikinci takımı oldu. Avrupa'yı ikincilikle tamamladılar. Benim gönlümde onlar Avrupa şampiyonudur. Ne olursa olsun. Bakın, Barcelona'nın şu şampiyon olan 19 yaş, yani altyapısını diyelim biz. Barcelona'nın altyapıya yatırımı yaklaşık 30 milyon, 32 milyon euro. Hatta bazılarına göre 35 milyon euro. Bu Trabzonspor'un A takımına yaptığı yatırım artı altyapısına yaptığı yatırım artı personeline yaptığı yatırımla eşdeğer. Sadece Barcelona'nın altyapısına yapmış olduğu. Şimdi burada bir dikkat çeken bir şey daha var. Trabzonspor 19 yaş altı genç yüreklerinin hepsi Trabzonlu ya da şöyle diyelim, Trabzonlu olmayan da var ama yabancısız. Turnuvanın, yani bu şampiyonanın yabancısız oynayan tek takımı Trabzonspor. Çünkü bu takımda Diyarbakırlı var, bu takımda belki Rizeli var, belki Giresunlu var falan filan veya Gümüşhaneli var. Ama hepsi bizim evladımız. Yabancısız oynayan tek takım. Bu ayrı bir övünç kaynağıdır. İki, Ben en çok şundan mutlu oldum. Bugün Trabzonspor'un 19 yaş altındaki o genç pırıl pırıl oyuncularının gözyaşı bana göre her şeyden çok daha değerli. Yani biz altyapıları niye güçlü tutmaya çalışıyoruz? Altyapılardan yararlanabileceğimiz, A takımı takviye edebileceğimiz özümüzden oyuncular yetiştirmek, onları önce Türk futboluna sonra Avrupa futboluna sunabilmek, hem bize hizmet üst düzeyde yapabilmelerini sağlamak hem de sattığımızda da onlardan kulübümüze büyük ekonomik gelirler elde edebilmek için. Dolayısıyla bu tür oyuncular hem yetenekli olacak hem de bize özgü inatçı kimlikleri olacak. Bize özgü yenildikleri zaman mahcubiyet duyabilme, o gözyaşını dökebilme, o içten gelen acıyla gözyaşlarını akıtabilme duygu ve düşüncesini taşımaları çok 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 mühim. O ruh, o Trabzonspor sevgisi, o Trabzonspor inadı, o başarma isteği, başaramayınca kendi kendine hani tabiri caizse tırnak içinde kahrolma düşüncesi bu çocuklarda var. İşte bence bu şampiyonadaki kazandığımız en önemli değer o çocukların gözlerinden akan birer damla yaştır. Bu her şeyden daha değerlidir benim için. Çünkü son dönemlerde hep şundan yakınıyoruz. Trabzon ruhu, Trabzonspor ruhu yok. Herkes yense de yenilse de umursamıyor. Eskiden futbolcularımız bir puan kaybı dahi yaşasa gözyaşı dökerdi, sokağa çıkmaya utanırdı diye hep övünürdük. İşte bu genç çocuklarda bunu gördük. Bu Trabzonspor için bence en büyük kazançtır. Şimdi müsabakadan önce işte bu Trabzonspor yarı finale kaldıktan sonra bir takım kişiler, hatta Trabzonspor Kulüp yönetimi de oyunculara belli miktarlarda ekonomik katkı, zannediyorum federasyonda bir şeyler söylenmişti. Bu çocuklar şampiyon olup olmaması çok önemli değil. Final oynayan takım aynı zamanda şampiyondur. Bu çocuklar Barcelona gibi dünyanın sayılı kulüplerinden bir tanesine karşı oynadılar. Bence şampiyondurlar. Ve bu çocuklar Trabzon ruhunu ve inadını, o Trabzonluluk duygusunu, o aidiyet duygusunu, o formaya olan sadakat duygusunu ortaya koydukları için bu çocuklara verilen sözler yerine getirilmelidir. Yani siz kupayı kaldıramadınız, şampiyon olamadınız. Biz şampiyon olsaydınız size böyle bir prim verecektik ya da ekonomik katkı sunacaktık işlerini bir kenara koymak lazım. <clears throat> Bu yaş grubunda Türkiye en büyük başarısını Türkiye'ye bu oyuncular getirdi. Bu bir gurur kaynağıdır. Bu bir ilktir. Onun için ben Trabzonspor yönetimini de federasyonu da buradan uyarmış olayım. Yetmedi. O gövde gösterisi için siyasi rantla birlikte Trabzonsporluk duygusunu yan yana koyup İsviçre'ye kadar gidip tatillerini güzelce yapan siyasilerimize de sesleniyorum. O tribünde gördünüz siyasetçileri. Hükümet bireylerini de gördünüz. Bu çocuklar ödüllendirilmeli. Öyle kuru kuruya aferin yavrum gel başını okşayayım. Siz zaten gerekeni yaptınız, üzülmenize gerek yok, sizlerle gurur duyduk demekle bu iş bitmez. Bu çocukların hepsi gariban çocukları. Hepsi olmasa bile %90'ı gariban çocukları bunların. Herkesin bir şeylere ihtiyacı var. Tabii ki asıl olan şu anda bu yaş grubu için para değildir. Ama böyle bir sürpriz, böyle bir ülke adına gurur vesilesi olacak bir sonucu da hiç kimse beklemiyordu. Böylesine büyük bir başarı mutlaka ödüllendirilmelidir diye düşünüyorum. Eğer bunu gerek siyasiler gerekse yönetenler, kulüpleri, federasyonları yönetenler yapmazsa sizin samimiyetinizden gerçekten çok büyük şüphe duyarım. Evet, burada Trabzonspor altyapısında emeği geçen herkese, teknik adam Eyüp Saka kardeşimize, bütün yardımcılarına, malzemecisinden masörüne, bu genç çocuklarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsi yaşça bizden küçük, hepsinin gözlerinden öpüyorum. Trabzonsporluk ruhunu bize gösterdikleri için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yani yarı finalde de elenmiş olsalar da aynı şeyi söyleyecektim. Bu gözyaşları benim için her şeyden çok daha kıymetli, çok daha değerli kardeşlerim. Bu takımdan A takıma 15 futbolcu imza attırılmış durumdadır. Lütfen yarın şunu yapmayın. Fatih Tekke niye 4-5 tane 6 tanesini alıp oynatmadın? Sen gençlerin düşmanı mısın falan gibi böyle futbolun bilimsel yönünü bilmeden ezbere sakın yorumlar yapıp hiç kimseyi incitmeyelim. Bu çocuklarımız mutlaka bir yerlerde futbol yaşamına devam edecektir. Belki bazıları birkaçı Trabzonspor'da, belki bazıları başka kulüplerde. Bunlara bekleyip göreceğiz, sabredeceğiz, saygı duyacağız alınan kararlara. Ama ben bir kez daha söylüyorum. Bu takımdan, şu 19 yaş altı grubundan A takıma 2 tane dahi oyuncu monte edebilirsek bu çok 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 büyük bir başarıdır. Ve buradan Fatih Tekke'nin 1-2 oyuncuyu mutlaka kazanabileceğini ve kazanma yolunda büyük çaba harcayacağını da düşünenlerden.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.